Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bayağı bir erkenciyim. Saat 8.30 gibi kalktım. Normalde oğlum olmadığı zamanlarda saat 12'ye kadar yatakta pinekliyordum açıkçası. İşlerimi yatakta hallediyordum. Ama bugün erken kalkmak istedim. Bir de açıkçası servis gelecek. Ne zaman geleceğini daha bilmiyorum, net değil. Ama servis gelmeden önce dedim yatak odasını falan toparlayayım. Çünkü kurutma makinesi için gelecek. Kurutma makinesinin nesi var Hamide derseniz de biliyorsunuz ki 3-4 ay önce aldım sanırım ben kurutma makinesini. Kullandım ama son zamanlarda bayağıdır kullanmıyorum. Çünkü yani hava zaten sıcak, balkonda çabucak kuruyabiliyor. Kurutma makinesi gerçekten çok büyük kolaylık. İlk önce hızlı bir şekilde kurutuyor olmamız benim için çok iyi oluyordu. Çamaşır makinesine alıp direkt kurutma makinesine atıyorum. Aynı zamanda evdeki tozların azaldığını fark ettim. Ama maalesef ki çamaşırlarımın bazılarında yırtılma problemi yaşadım. Bunu arkadaşlarıma da sordum. Biz böyle bir problem yaşamadık dediler. Evet, bazı kumaşlarda incelme gibi problem yaşayanlar vardı ama hani sırf yırtılmayı inanın ki duymadım. Aynı kurutma makinesini kullanmamıza rağmen ben de maalesef ki böyle bir problemler ortaya çıktı. Dışarıdayken mağazaya uğradım ve servis aramamı söylediler. Aradım bakalım servis gelecek. Eğer ki çözüm bulunamazsa tekrar aynı bir problemi yaşarsam tüketici mahkemesine başvuracağım. Çünkü elimde sonuçlar var. Biliyorsunuz ki geçenlerde bir tane beyaz bir tişört almıştım. Hani eski bir tişört olsa belki anlayacağım. Hani eskimiştir, yırtılmıştır diyeceğim ama yine onun bile olmaması gerekiyor. Üzerinde böyle göbek kısmında bir delik açıldı. Daha sonra çarşafımda aynı bir problemi yaşadım. Delik var şu anda. Birkaç tane böyle iç çamaşırlarında aynı problemi yaşadım ki onları atmak zorunda kaldım. Onlar baya baya yırtıldı. Ve hani ben bu zamana kadar böyle bir problem yaşamadım. Hani çamaşır makinesiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Siz zaten söylemiştiniz hani çamaşırı inceltiyor diye. Benim düşüncem hani içerisinden ya iplik çekiyor, öyle bir delinme problemi yaşıyoruz. Artık bilmiyorum. İnşallah servis geldikten sonra da anlayacağız bunları. Bugün içerisinde gelmeleri gerekiyor. Dün gece saat 4'e kadar birazcık evi toparladım. Oğlum olmadığı zaman inanın ki bayağı bir dağınık oluyorum. İşin ilginç tarafı böyle bir şey yapasım da gelmiyor. Çok özledim onu ama keyfinin yerinde olduğunu da çok iyi biliyorum. Orası çok iyi geldi Sinan'a. Çocuklarla falan çok güzel oynuyor. Videolarını falan babası gönderdi bana. Çok mutlu oldum onun adına. O yüzden aklım orada değil. Ama yine de özlediğim için açıkçası böyle bir şeyler yapasım da gelmiyor. Şimdi sabah sabah çamaşır atma işine başladım.
Bir çamaşırlarımı atayım. Dün akşam ütümü yaptım. Sadece beyazlarım kaldı. Bir de bunları çalıştırayım. Delinen tişörtüm de bu. Şimdi çamaşırları makineye atacaktım, beyazları. Dedim ki kalsın. Şöyle görünüyor mu? Zaten şu nokta belli oluyor. İşte burası delindi. Şu an bunu yıkamayacağım. Özellikle hani geldiklerinde göstermek için. Şimdi beyaz çamaşırlar söz konusu olduğu için o yüzden üzerinde lekesi varsa leke çıkarıcıyı sıkıp öylece makineye atıyorum. Bu arada Homm Bitkisel'in leke çıkarıcısını kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Yani neredeyse çıkarmadığı leke yok şu ana kadar bende. Atletleri var. Önüne illaki bir şey dökülüyor. Gerçi bu çıt çıtlı bodyleri artık kaldıracağım. Şimdi servisten aradılar. Hatta geldiler. <laughs> Efendim? Efendim?
Boş yetkili servisten geldiler.
Tamamdır. Bekliyorum. Teşekkürler. Şu anda geliyorlar servisten. Ben de bu faturaları bir düzenleyeceğim. Onlar gelmeden önce bayağı bir <laughs> dolap. Bunlar mutfak dolabının içerisindeydi biliyorsunuz. Çok karışıktı orası. Çıkardım. Yani 3 gündür burada duruyor inanın. Ayırmam gerekiyor çünkü bunları. O yüzden beklettim. Evet, yine yerimi aldım. Servisten geldiler bu arada. Baktılar. Dün mağazaya da söylediğim zaman mağazada şunu söyledi. Bu zamana kadar hiç böyle bir şikayet almadık dedi. Ben de zaten söylemiştim çevremden hiç böyle bir şikayet görmedim. O yüzden ben kurutma makinesini tercih ettim. Evet, incelttiğini hafif de olsa biliyordum. Ama yırttığını inanın ki bilmiyordum. Yani ilk defa duydum. Bu arada hem iş yapayım hem sizinle konuşayım. Bu çekmeceleri de boşaltacağım. Servisin bana söylediği şey şu oldu. Çamaşır makinenizle alakalı olabilir. Çünkü bunun kazanında, kurutma makinesinin kazanında herhangi bir delik diye bir şey yok. Arkadan biliyorsunuz ki havalandırma pompası var. Yani onunla kurutuyor. Ve dedi bu şekilde olması mümkün değil dedi. Ama biz tabii ki hani kaydı alıyoruz. Bilginiz olsun dedi. Çamaşır makinesi şu an çalıştığı için o yüzden bakamadı beyefendi. Bu ten çoraplardan dedi elinize geçirin. Çamaşır makinesinin kazanını böyle bir elleyin dedi. Orada belki tırtıklı bir şey vardır dedi ve o delinmesine sebep oluyordur diye söyledi. Yani açıkçası ben kurutma makinesini aldıktan sonra böyle bir şey yaşadığım için hani kurutma makinesini suçladım.
Çamaşır makinesi bitsin. Çok merak ediyorum. Deneyeceğim. Eğer çamaşır makinesiyle alakalıysa o zaman çamaşır makinesinin servisini aramam gerekecek. Yani bilmiyorum ya, inanın böyle kafam karıştı iyice. Bakalım artık sonuçlar ne olacak, sizlerle de paylaşayım istedim. Aranızda böyle bir sıkıntı yaşayanlar varsa bana da söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Sinan'ın oyuncağı çıktı. Bu arada şu anda TV ünitesinin içerisini temizleyeceğim. Tozlar uçuşuyor. Sinan burayı açıp kapatıyor sürekli. Bir şeyler alıyor. Oyuncakları da var çünkü burada. Çok toz olmuş. Simsiyah içerisi. Size de göstereyim. Şimdi buranın içerisinin haline bakın. Gördüğünüz gibi bayağı toz içinde. Bunun içerisinde iyonize damla var. Yine soranlar olacaktır diye düşündüğüm için böyle bezime sıkıyorum. Bezimi ıslatıp daha sonra içerisini sileceğim. Şu toza bakar mısınız? Şaka gibi gerçekten. Yeni bir bez getireceğim. İçerisinde benim eski bilgisayarım var. Aslında bunu da elimden çıkarmak istiyorum. Sadece içerisinde birazcık hani fotoğraflarım, dosyalarım falan var. O yüzden onları bir alıp bunu da elimden çıkarmayı düşünüyorum. Geçenlerde Instagram'da bir kişi şey diye yazmıştı. Hamide senin evinin hiç tozlanmadığını düşünüyoruz. Böyle çekmecelerin hep temiz olduğunu düşünüyoruz ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı gerçekten burası tozlanmış. Saç bile var içerisinde. <laughs> Bu TV ünitesinin içerisi neden bu kadar tozlanıyor biliyor musunuz? Çünkü arkası kapalı değil. Arkası açık olduğu için ister istemez tozlar içeriye de giriyor. Bu bir dezavantaj bu arada, aklınızda bulunsun. Alacağınız zaman arkası kapalı alırsanız daha iyi olur. Böyle benim gibi toz işiyle uğraşmamış olursunuz. Yani böyle olduğu zaman resmen açık gibi oluyor TV ünitesi. Alırken hiç dikkat etmemiştim. Ama tabii ki kullandıkça böyle insan daha iyi anlıyor.
TV ünitesinin iç kısımları bitti. Şimdi de bir üstünün tozunu alacağım. Burası kolay oldu. Şu an fırsatım olursa bir de vestiyere geçmeyi düşünüyorum. Oranın da bayağı bir tozunun <laughs> alınması gerekiyor. Evet, şimdi vestiyere geldim. Burada bayağı bir tabii ki kışlık montlarım var ama montları ben hiçbir zaman kaldırmıyorum. Kaldırsam mı diye düşünüyorum. Kaldırırsam nereye koyacağım? Bir de öyle bir dert var. O yüzden onlar muhtemelen burada kalacak. Sadece çıkaracağım o askı kısmının böyle bir tozunu alayım istiyorum. Daha sonra tekrar yerine yerleştirmesini yaparım. Hatta burada küçülenler var. Onları da alayım. Burası da bayağı bir tozlanmış. O yüzden mantıklı olan buranın tozlarını süpürgeyle almak. Daha sonrasında da silmem. Çünkü öyle olunca daha fazla bez gidiyor. Sadece TV ünitesine 6 tane bez kullandım. 3 tane şu an bezim kaldı. Burayı bitirmem gerekiyor. Burası da bayağı bir karışmış gerçekten. Bu terliklerin falan hepsini yıkadım.
Sabah kalktığımdan beri sadece bir kahve içtim. Canım bir şeyler çekmiyor, böyle uyanınca yiyesim gelmiyor. O yüzden böyle hemen işlerimi halledip daha sonra kahvaltı böyle ya da öğlen yemeği tarzı bir şeyler atıştırıyorum. Instagram'da dolaşırken yumurtalı patates gördüm. Canım çekti. <laughs> Şimdi dedim ki vestiyerin diğer bölümüne geçmeden bir patatesleri koyayım. Bunlar pişsin. Orası da bittikten sonra yumurtasını kırarım. Hem öğlen yemeği olmuş olacak hem de kahvaltı. Şu an saat 12.30. Şimdi yine Arifoğlu'nun bu patates baharatından koyuyorum. Yani bunsuz artık patates yiyemiyorum diyebilirim. Gerçekten o kadar güzel. Ocağın üzerini akşam silmiştim aslında. Yani temiz. Ama tozlanıyor tabii ki. Şimdi tozunu alayım. Öyle ocağa koyalım. Yukarıda da bir tadilat sesi geliyor ama anlayamadım. Yumurtalı patates yaparken ben patatesleri birazcık açıkçası yumuşak seviyorum. Eğer böyle kıtır kıtır olmasını istiyorsam o zaman direkt fırına koyuyorum. Şimdi o yüzden ağzını kapattım patatesin. Yerin düzenini az çok gördünüz zaten. Burası en düzenli bu şekilde oluyor maalesef. Dediğim gibi montları kaldırabileceğim yer olmadığı için o yüzden bu şekilde duruyor. Burada çantalar, berelerimiz falan <laughs> var. Ütüyü kenara saklıyorum. Alt tarafta da günlük ayakkabılar, topuklu ayakkabılar ve botlarım mevcut. Şimdi bir de gelelim <laughs> bu kısma. Burada gördüğünüz gibi bavulum var. Bavulun içerisi aynı zamanda dolu. Buharlı mopum var. En üst kısımda kovalarım var. Bir de aşağıda böyle tuvalet kağıdı, maske, daha sonra tornavidalar, bantlar. Bunlar zaten buradaydı. Sadece ufak tefek bir düzenlemesini yaptım.
Bir de televizyon ünitesinin altını göstereyim. Normalde bu runner'lar, Amerikan servisleri bu kısımdaydı. Daha dağınık görünüyordu. Şimdi onları buraya sakladım. Buradaki çoğu şeyi kullanmıyorum. Sadece kabloların olduğu bir kutu var. O kullanılıyor. Bir de bunları değiştiriyorum. O yüzden aşağıya aldım. Alması, kullanması daha kolay olsun diye. Bu kısımda okumuş olduğum kitaplarım var. Onları da arkadan koyuyorum. Burada da günlük not defterlerim ve bir de bilgisayarım mevcut. Bu kısma gelirsek de dediğim gibi burada bir tane eski bir bilgisayarım var. Oğlumun puzzle'ı, bilgisayarın şarj aleti, telefon kutusu, internet bağlantısı kutusu, bunları yerleştirdim. Bu TV ünitesinin dezavantajı gördüğünüz gibi arkasının açık olması. Keşke açık <laughs> olmasaydı. Evet, sonunda işlerimi bitirdim. Daha doğrusu bugün kendime ayırmış olduğum işlerimi bitirdim. Daha bir oğlumun oyuncak dolabını temizleyeceğim. Bir de kendi dolabımda kışlıkları yukarıya kaldırmayı planlıyorum. Oğlum gelmeden yarın da inşallah onları hallederim. Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Kahvaltı yaparken orada videomu düzenleyeceğim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.